Bu soruda limit x sıfıra giderken sin x bölü x ifadesinin 1'e eşitliğini ispatlayacağız. X sıfıra giderken sin x 0, x de 0, 0 bölü 0 belirsizliği karşımıza çıkmaktadır. Bir birim çember çiziyoruz. Birim çemberimize bir teğet doğrusu çizelim. Bu teğet doğrumuz tan x doğrusudur. Daha sonra buradaki uzunlukları birim çember üzerinde çizelim. Burası orijin olduğu için O noktası, A noktası, B noktası ve C noktası. O, A uzunluğu yarıçapımız yani 1'e eşit. OB uzunluğumuz yarıçapımız yani o da 1'e eşit. Burası tan x değerine, burası da sin x değerine eşit. Ve burası da bizim x açımız olsun. Daha sonra buradaki alanları karşılaştıracağız. Alanlara bakacak olursak alan OAB üçgeninin alanı AOB yayının alanı ve COB üçgeninin alanı. Bu alanların değerlerini karşılaştıracak olursak buradaki üçgenin alanı küçük. Buradaki yay daire diliminin alanından ve en son en büyük de şuradaki üçgenin alanıdır. X sıfıra gittiğinde buradaki alanlar birbirlerine yakınlaşacağı için bir noktada eşittir, küçük eşittir ifadesini kullanıyoruz. Daha sonra alanların değerlerini bulalım. Buradaki üçgenin alanının değeri sin x çarpı 1 bölü 2. Buradaki daire diliminin alanının değeri pi r kare çarpı alfa yani x bölü 362 pi ve COB üçgeninin alanında tan x çarpı 1 bölü 2'dir. Düzenleyelim. Sin x bölü 2, x bölü 2 ve tan x bölü 2. Payda kısımlarının hepsinde 2 var. İkileri sadeleştirelim. Küçük eşittir ifademizi de ekleyelim. Daha sonra bu bütün ifadeleri sin x'e bölelim. Sin x bölü sin x küçük eşittir x bölü sin x küçük eşittir tan x bölü Sin x. Tekrar düzenleyelim. 1 küçük eşittir x bölü sin x küçük eşittir 1 bölü cos x. İfademizi takla attıralım. Takla attırdığımız zaman işaretimiz de ters çevrilecektir. Yön değiştirecektir. Cos x küçük eşittir x bölü sin x. Pardon, sin x bölü x küçük eşittir 1. Her tarafın limitini alalım. Limit x sıfıra giderken cos x küçük eşittir limit x sıfıra giderken sin x bölü x, o da küçük eşittir limit x sıfıra giderken 1. Limit x sıfıra giderken 1, 1'e eşittir. Limit x sıfıra giderken cos x de cos sıfırdan 1'e eşittir. Burada sandviç teoremi karşımıza çıkmaktadır. Bu ortadaki ifadenin taban değeri 1, üst değeri de 1 olduğuna göre kendisi de 1 değerine yaklaşacaktır. Buradan limit x sıfıra giderken sin x bölü x de 1 eşit olacaktır. Bizim aradığımız da zaten buydu.